Göğüş Holding Kerem Göğüş. Alkışlarınızla.
Evet, Sayın Kerem Göğüş'ü konut kategorisinde ödül almak için sahneye davet ediyoruz. Ödülünü Sayın Petek Dinçöz takdim edecek. Bir şeyler söylemek ister misiniz Kerem Bey? Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Değerli konuklar, e, hoş geldiniz. TAÇET'e bu değerli ve anlamlı ödül için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.
Alkışlar Kerem Bey için. Konut kategorisinde Göğüş Holding'ten Sayın Kerem Göğüş ödülünü aldı Sayın Petek Dinçöz'den.